Oğuzeli'nde bir tarım arazisinin imara açılacağını söyleyerek halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçunu işlemişim. <laughs> Bakacağız. Cumhuriyet Savcılığı böyle mi düşünüyor acaba? Komik işler. Bunlar doğru hukuki adımlar değil. Bak Bekir abi. Benim ağam. Ha bir de şu var, unutmadan onu da söyleyeyim. Diyor ki ya bana diyor kendi küçük dört arvatlım <laughs> dedi diyor. Hakaret etti bana diyor. Ya <laughs> 1.60 bile yok boyun. Ya ne diyeyim, selvi boylu mu diyeyim sana işte. Küçük dediğim yanlış anlama Bekir abi. Yani boyca hani boyca küçük. O da hor görmüyorum. Fiziki bir yapı. Allah'ın yarattığı bir şey diyemeyiz. Sadece bir espri olsun diye söylüyoruz. Alınma bu kadar ya. Dört arvatlım. <laughs> Dört arvatlım dememe de alınma çünkü <laughs> ya senin resmi gayri resmi. <laughs> Dört de değil de ben dört demişim, vicdanlı davranmışım. Neyse. <laughs> Buradan tehdit, hakaret, herhangi bir suç unsuru çıkmaz Bekir abi. Bak, bir gazeteci bir belediye başkanını herhangi bir konuda eleştirebilir. Eleştirirken de işin içine biraz mizah, biraz ironi de katabilir. Bunları olgunlukla karşılamak lazım. Demokrat bir bakış açısıyla karşılamak lazım. Bak sen AK Parti'de belediye başkanlığı yapmış, AK Parti'de siyaset yapmış, o kültürü, o ahlakı almış bir adamsın. Şimdi de Yeniden Refah Partisi'nde belediye başkanısın. Yine benzer ahlak ve kültüre sahip olmanı umuyorum. Çıksan hakkında yaptığımız haberle alakalı bir cevap düzeltme hakkını kullansan aslında seninle alakalı belki de olabilir. İnsanız, beşeriz, şaşarız. Olabilir, hakkında yanlış bir şey söylemişsek bunu düzeltiriz. Ne koşuyorsun ya hemen adliyeye?